Ne günler biter sensiz, ne de anlar. Yokluğunun ay tutulmasındayım. Hasretim Medcezir. Senden sonra gecelerimi, gündüzlerimi kaybettim. Şiirlerim sustu, sustum. Kirpiğimden süzülen hasret gözyaşlarını gizleyemedim. Varlığın nasıl ki cennet gibiydi, yokluğun büyük bir azap. Şimdi sesim içime düşen çığların uğultusuna yenildi. Sana gitme diyemedim. Öylece kala kaldım. Kelimelerim sessizliğin içinde kayboldu.